Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka.
Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Ee, bu defa beş girdik. Davet ettiler. Ben de e, daveti kırmak istemedim. Ve girelim dedik. Güzel bir kompozisyon oluşturduk. Karşı takım da gerçekten çok iyi. Hmm. Bunlar benim mavim basma, basması inşallah. Dilim yara olduğu için çok konuşamayacağım. Dilimi ısırdım da. Neyse şimdi bak. Maviyi alalım. Adamlara yapabildiğimiz kadar hard yapmamız lazım. Yoksa başka türlü bu oyunu hayatta kazanamayız. Karşıda Alucard var. Atladığını yok eder. Yani öyle söyleyeyim. Bir de Esmer var. Biliyorsunuz ki o da tanklaşınca ölmüyor. E bir de Clint'i vermişiz onlara. Yani Clint de vuruyor gerçekten. O yüzden çok şey yapmamamız lazım. Yani salmamamız lazım. Onları rahat bırakmamamız lazım. Altı almış hemen. Hmm. Akdeniz kaplumbağası gitti. Biz de hemen şuradaki maviye gelelim. Var mı? Yani red'e gelelim. Var mı burada biri? Tamam, görüş verdi. Onlar da büyük ihtimalle benim red'ime gidecektir. Burada gözükmediğine göre. Aynen bak, düşündüğüm gibi adam çarp sesi geldi bana. Şöyle belirteyim orada olduğunu. Aşağıda çoğu Esmer'e karşı Esmer çoğu döver. Çünkü çoğu ikinci skilliyle e, hafif bir kalkan aldığı zaman Esmer onu çok rahat eritebiliyor. Aşağı çoğa gittiler. Hemen oraya gitmem lazım. Burada kalırsak milyonları bekle falan kule altı. Zor. Biraz Esmer'e oynamam lazım. Esmer'i kesersem çok iyi olur. Esmer nerede? Neredesin oğlum? Aha. Selamun aleyküm kardeşim. Böyle bir, şöyle iki, şöyle kaçtın mı? Hayır, hayır, fiske attın. Çok güzel. <laughs> Tamam. Güzel kestik onu hemen. Şurada ormanlarımı da almışlar. Kaplumbağa alsam. Hepsi oradayken kaplumbağa çoğu gel. Çoğu aşko gel. Gel şunu iki dakika alalım ya. Şunu hemen alırsam çok iyi olur benim için. Çünkü e, öne geçerim ve zaten öndeyim. Yani bir kill aldım. Şunu hemen of ya, enerji ya. Yani çok güzel düşündüm de. Adamın canı da azdı ya. Bir enerjim daha olsaydı ultiyi çakıp öldürecektim. Neyse. <laughs> Bir dahaki sefere inşallah. Bizim çoğu yakalandı. Çoğu ölecek gibi duruyor. Matilda da çok işlerinde kaldı. Kagura çıktı. Matilda sen de çık. Matilda öldüm maalesef kanki. Yapacak bir şey yok. Evet maalesef. Yukarıda Clint var. Şimdi hemen mavimi almam lazım. Eğer ben mavi kaptırırsam çok kötü olur. Hayatta toplayamam. Çünkü dediğim gibi karşı pikler çok iyi. Bir de adamların kufrası var. Kufra beni tuttu mu bırakmaz zaten.
Yani öne geçebildiğim kadar geçmem lazım. Şöyle atalım. Lan mid'e mi gitsem acaba? Mid. Daha çok iyi. <laughs> Daha üst koridor. Daha üst koridora gideceğim. Tamam, vazgeçtim. Canı da az. Aha, Alucard da geldi oraya. Burada savaş olur kardeşim. Aha. Clint'cim selamünaleyküm, aleyküm selam. Ee, oğlum biraz geri durun. Geri dur, geri dur, geri dur. Bak Lilia var burada. Gel buraya. Kagura'yı gör. Ultisini kullandı. Tamam, siz onu kesin, ben yengeç alacağım. Herhalde üç kişi bir Lilia'yı kesersiniz diye düşünüyorum. Kesemediniz mi? Oğlum niye kesemediniz ya? Oysa çok rahat kesmeniz gerekiyordu. Matilda zorluyorsun. Burada aynen düşündüğüm gibi sen oradasın. Hemen redime gitmem lazım. Düşmemem lazım. Düşmemem lazım. Buradan umutsuzluk. Şimdi umutsuzluğu alacağım. Umutsuzluğu alınca hasarım çok iyi olacak. Şöyle ver umutsuzluğu. Çok iyi. Ee, yine çoğuya gidebilirim aslında ama bilmiyorum. Oğlum buraya getirme lan. Beni gördü herhalde. Hemen geri çıktı. Tamam, güzel. Arkadaşlar konuşuyor. Ben onları çok hafif duyuyorum da tam olarak ne dediklerini anlamıyorum. Mavim çıkacak. Mavimi aldıktan sonra alt koridor oynayabilirim. Çoğuya yardım. Kaplumbağaya da girmem lazım. O çoğu ölme. Tamam, çok iyi. Çoğu çıktı oradan. Kaplumbağaya girmem lazım. Tamam, sen de buradasın. Çarpı basmamaya çalışacağım ama gelirse basarım. Kaplumbağa var. Kaplumbağa saldır. Aha. Oğlum senin tek başına ne işin var la burada? La oğlum, şş, tamam Kufra sensin. Vallahi sensin. Dur. <laughs> Sen öl bir. Başka yok mu? Yok, yok mu başka? Sen yedin, sen yedin. Çok iyi. Bunu da keserim. Keserim bunu. Fiske. Lan oğlum başlayacağım fiskene. Lilia'ya dön, Lilia'ya dön. Vur buraya. Bende kalmadı ama olsun. <laughs> Güzeldi. Bundan bahsediyorum. Hemen alalım şunu. Şunu aldıktan sonra zaten geri düşmem, düşmeyiz bir daha herhalde diye düşünüyorum. Yani Alucard'da çok fazla ölmezlerse geri düşmeyiz bir daha. Ve maçı rahatlıkla kazanabiliriz. Clint'i tekrar kesmem lazım diye <laughs> düşünüyorum. Alt koridorda Esmer'e gideceğim hemen. Clint. Dur, Clint'i keselim öyle gidelim. Kaç iple kesebilirim acaba? Dur. <laughs> Tamam kaç. Topuk. Topuk ya. Şimdi alt koridora hemen gank gideceğim. Oradan red mavi. Böyle bir kompozisyon çok iyi olur.
Hmm, gördüğünüz gibi arkadaşlar bak mid, middeki adamı düşürdüm. Ormanı düşürdüm. Ee, A D C'yi düşürdüm. Neyse şey Esmer. Ço oğlum bak lane'i satıyorsun. Adam lane'i alırsa senin peşini kovaladığı zaman seni öldürmeden bırakmaz birader. Şu, şurayı ittir öyle git. Bak şurayı ittirmeden gidiyorsun. Sıkıntı olacak sonra. Ben hemen base atayım diyeceğim. Mavimi almam lazım da kuleyi tut. Oğlum bir versus bir de alamazsın. Sen niye zorluyorsun Çao? Yani adam zaten senin counter'ın gibi bir şey. Alucard buraya gelirler mi? Gelmediler. Bunlar üçte oynayacaklar. A D C'ye oynayacaklar. Yakalayayım. Çok güzel tuttum. Çok güzel. Hala vuruyorum. Vurmaya devam. Çok iyi. Bunu da alayım. Çok iyi. Sıra sende. Oğlum sen niye arkadan arkadan <laughs> vurup insanları rahatsız ediyorsun? Kaçtığını sanıyorsun bak. Oha bir de şey basıyor. <laughs> Oğlum yine ben seni keseceğim ki. Selamun aleyküm aleyküm selam. Ver şunu. Tamam çok iyi. Bak Clint vurmaya başladı. Hemen base. Hemen base. Hiç durmayalım. Hmm. Aşağı gidip aşağıdaki adamı mı kessem acaba? Esmer'e gidelim biz. Esmer. Tut onu ço. Ço at. Oğlum bak kuleyi eninde sonunda verdi. Lan kule gitti ya. Ona üzüldüm. Neyse biz de onun kulesini alalım hemen. Allah'tan Esmer şey falan almamış da. Saf falan almamış da. Bizimkiler tutup vurabilir. Fiske almış Esmer. Esmer'in fiske aldığını da çok nadir görüyorum ya. Kaplumbağadalar herhalde. Kaplumbağayı verdik ya bu defa. biri ikiye aldık da üçü verdik sanki. Burada alalım şeyi. E, mavimi falan al, alayım ben. Daha sonra bir T F iyi olur. Mavi şey Lord'da değiller. Ben kaplumbağayı saldırır diye düşünmüştüm de. Orada değillermiş. Şu an girdiler. Çoğu çok iyi sattım birader. Şimdi, şimdi işte kaplumbağayı alacaklar. Gidebiliyorsam şey yapacağım. Şunu hemen alayım. Çarp basmak zorundayım. Yoksa başka türlü gidemem. Oğlum dakika bir. Aha Clint. Selamun aleyküm Clint. Oğlum çok güzel pozisyondan. Oğlum bak başlayacağım fiskeniz ama. Ya o. Oğlum bu da vuruyor lan çaktırmadan çaktırmadan. Pozisyon çok güzeldi. Abi Alucard da ölme işte be. Yani diyorum ya ölme. Ne güzel öndeyim. Adama öldükçe adam daha da güçlenecek ya.
Çoğu saldır. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Vuruyor bu. Oha oğlum, oha takıldı lan oğlum. <laughs> elli tane ip, ka ip at kaç hemen. Hmm. Ya biraz şey oldu ya. Ee, oraya küçük bir alana tıkılınca sıkıntı oldu da. Şuradan alabilir miyim birini? Vur onları. Abi adam kaçıyor, izin verme. Şu canlara bak, çıldıracağım. Ya mavimin biteceği zamana bak ya. Artık giderken de tekrardan küçük minyona skill attığı için şey oldu. Of of of. Tamam çık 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 çık. Bundan bahsediyorum işte. Oğlum vazgeç. Valla senlik bir şey yok. La olsa tamam diyeceğim la. Ay yavrum ey. Bir vuruşluk canı var da. Bunu benim mavimi aldılar ya. Bu saatten sonra <laughs> maç sıkıntıya girmiş olabilir. Alt koridorda çoğu var. Ben midi vermemeye çalışacağım. Mide zorlayacaklar. Şöyle bir. Oğlum ya yanlış şey oldu. Bak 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 bak. Oğlum sal. Yine kuleyi de verdik. Yani biraz değişik oynuyor bizimkiler. Yani iyi oynuyorlar, kötü oynamıyorlar ama biraz fazla e, satıyorlar gibi. Mesela bak çoğu fightların yüzde doksanına gelmedi. Kendi lane'ini bırakıp gank atıyor ama minyon ittirmeden gank attığı için sıkıntı. Aha sen ne yapıyorsun burada? Sen oğlum öl. Oha. Anana ya. Böyle saçma sapan bir hero olabilir mi ya? Çaldığı cana bak ya. Böyle can mı çaldı? Can çalma itemi bile çıkmamış adam. Sıkıntı ya. Valla böyle sıkıntı. Neyse ben red falan alayım da. En azı, en azından hmm, tutarım. Bunlar da büyük ihtimalle Lord'un gelişmesini bekliyorlar. Sonra Lord'a girecekler. Abi adamlar niye girmesin ki? Adamlarda Alucard var. Ee, şey var. Clint var. Tamam mı? İkisi de iyi vuruyor. Adamlar girip tabii ki alacaklar. Şu an bak sanki Lord'daymış gibi hissediyorum. Lord'a saldırın. Bana şuradan zırh delmeyi ver. Aha Lord'da var, gördüm. Abi koş. Koş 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 koş. Aha. Lan sal sal sal. Selamun aleyküm. Kaç. Abi kaç. <laughs> Kaç. Kaç. Tutabilen aşk olsun. Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Harbi çok iyi. <laughs> Teşekkür de edelim bunlara böyle. Oh mis. Beleş Lord. Yani fight'ı verseydik bile oyun bitmezdi.
İyi, güzel oldu bu. Şimdi hmm, kuleleri alalım. Şu öndeki kuleyi biraz tanklayacağım ben. Vurun. Çıktım. Tekrar gir. Vur. Güzel. Şunu tanklamaya gerek yok. Oyun bitti. Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. Arkadaşlar bu video böyleydi. beş girdik. Biraz hardtı. O yüzden agresif oynamam gerekiyordu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.